Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Şimdi oyuna giriyor. Sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Ben siz oynuyorsanız yorumlara yazın. Ben ikinci ormanın derinliklerindeyim. yirmi altıncı seviyedeyim. Bastım şuna. Açıldı. Arkadaşlar bana thank you. Hemen a şöyle yaptık. Heh. Böyle bir tane var. Ve öldürdü beni canavar arkadaşlar. Ve öldüm arkadaşlar. Evet ya, yenileri çıkıyor arkadaşlar. Şu an bunlara karşı gelmeye çalışıyorum. Ve öldüm çaresizlik şeyinde. Ya şu an arkadaşlar bir şey anlamadım. Ve kalbimin hepsi gitti. Yine deniyorum şu an. Reklam izliyorum. Uno reklamı geldi arkadaşlar ama hmm, şey size bir bir şey diyecektim.
Öz, Red Bull oynayanlar yorumlara yazsın dedim. Bir de kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aranızda onu oynayanlar da yorumlara yazsın. Şimdi bunları izleyip gelelim ama çok yavaş sürüyor. Bu oyunu da oynuyordum arkadaşlar. Sildim ama. Hemen yirmi altı, yirmi altıncı seviyeden devam edelim. Ve bunu hemen bastım. Ve hayır. Of, öldüm arkadaşlar. Çok hızlı oluyor ve yetişemiyorum maalesef. Süperim.
Ne yapıyorsun anne? Ee, Şey, altmış tane bez aldım.
Arkadaşlar hemen babam konuştu. Ben de odama gittim.
Para vermedim ya, ne parası? Şey, ee, kim gidecek çarşambaya biliyor musun? Kaç gün kalacak orada?
Ve yamuldu. Öldü maalesef arkadaşlar. Ve yine düştüm. yirmi altıncı seviyeyi tamamlayamıyoruz. Aranızda bitirenler var mı? Yorumlara yazsın. Arkadaşlar ben maalesef bitirmedim. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşçakalın.